Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bize ne oldu? Evet.
Evet arkadaşlar.
Bize ne olduğunu size söyleyeceğim. Arkadaşlar.
Bir videoda fark ettim.
Arkadaşlar e, şimdi
Arkadaşlar ben öyle bir şey yaptım ki farkında bile değilim.
arkadaşlar şimdi bir tane hikayemiz var. Bu hikayede ilk başta arkadaşız.
Evet.
Sonra yani kısaca anlatayım, Yavuz Selim'i bir tane robot kaçırıyor ve robot yapıyor. Ben de kara delikli dağa gidince Enderman'e dönüşüyorum. Değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Ama oyuna ilk başta normal halimizle başlayacağız. Hadi o zaman başlay başlayalım kankiler.
Haydi arkadaşlar.
Kanka ya, bugün sizin evde kalak mı?
Evet.
Gel. Kanka ne?
Kanka benim evde bot var.
He kanka. Şimdi hatırladım ya. Kanka. Ben zaten daha evime mobilya alıyorum. Geleyim ya, bir şey olmaz. Geleyim kanka.
Kanka neredesin?
Kanka ge kanka geliyorum.
He, gelmişsin.
Kanka, sana bir şey söyleyeyim mi? Burası çok güzel.
Kanka yeni bir yatak aldım.
Ya. Ya kanka bak. Niye oraya bu yatağı koyuyorsun? Kanka yanlışlıkla evden çıktım ben.
Biliyorum.
<laughs>
Yanlışlıkla evden çıktım.
Oh be kanka. Bugün ne güzelmiş.
Kanka
Kanka sen hala geçenki videonun yatağını mı koyuyorsun buraya? Her neyse. Of kanka ya. Yatalım artık.
evet kanka, ben yeni yatağımda yatıyorum. Sen?
Alt kattaki. Arkadaşlar burada bir sürü yatak var. Ve arkadaşlar Yavuz Selim. Bak burada yatma. Başımıza nelerin geldiğini biliyorsun.
Ya kanka ya, bugün burada yatmak istiyorum. Daha yeni aldım bu yatağı.
Tamam. Oh be. Sabah oluyor. Oh be. Hayır Yavuz Selim yok. Ben sana demiştim oraya yatma diye. Ben nasıl bulacağım bunu? Bakalım. Belki de uyanmıştır. Yani onu bir tane robotun kaçıracağını ve robot olacağını düşünmüyorum. Bu çocuk nerede Olabilir. Gerçek. Aa. Aa. Burada güzel bir yer var. Bu dağda kara delikler yoktu. Hmm. Aa, aa.
Lan deme.
Oh be. Ee. İyiymiş. Şu an daha iyi. Ha. Nerede bu çocuk? Zaten neler geldi başımıza. Neyse. En azından kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ha. Nerede bu çocuk?
Burada.
Hı. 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 Git, gitme. Yeni gücümü beğendim artık. Işınlanmak ne ya? Beni asla bulamaz. Burada garip
Neredesin sen? Korkak seni.
sandım.
Yeter artık.
Buradan sesleri geliyor çocuğun. Demek ki bir şey var.
Evinde misin? Neredesin? Kesin korkaksın sen.
Yo, ben evimdeyim, evimde, dışarıda. Seni dövmeye bekliyorum. Hmm. Hmm. Evimden çık. Aa, gel buraya. Seni bir güzel yiyeceğim.
Neredesin sen?
Evin dışarısında.
Yok artık, seni öldürmeyi biliyorum.
Ya kanka ya. Başımıza bu belaları açmayacaktın. Gel buraya.
Ne kankası?
Yeah. Hariç. Dışarıya çık da görelim.
Erkek adamsan çık yanıma gel ya.
Tamam ya.
Neredesin?
Evin aşağısında.
Evin aşağısı yok. Benim mi senin mi?
Aşağı kat. Benim. Benim. Buradasın. Gel buraya. Burada. Pu. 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 Kanka iyi misin? Ya yine mi? Kanka ya bir türlü de sana bir şeyler oluyor. Sanki
Hayır.
kanka.
Ne oldu?
Kanka. Ee, bir tane D N A masası lazım. Sen evden çık, ben D N A masası alacağım. Kendimi normale döndürmem lazım. Sonra anlatırım. Burası benim evim. Çıkar mısın şimdi?
Kanka ben olmak
Tamam, D N A makinesini koyacağım. Ee, ben o zaman koyayım. Videoya başlatayım. Oh. Kanka gelebilirsin. Kanka gel.
Kanka neredesin sen ya?
Buradayım.
Ne oldu?
Kanka sonra anlatacağım. Hepsi senin şu yatağın yüzünden. Ama
Yatağın yüzünden.
en azından mucidim. Gel buraya.
En azından sen makine ol.
Ya gel. Gel. Buraya gel ya. Buraya.
Dönüştün mü? Ya normal halime dönüş ya.
Ya kanka. Ya makineyi çalıştıracağım. Sen bir gel bir. İyi ki mucidim.
Geldim, ne oldu?
Dın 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 dın. Kanka. Bak iyi ki mucidim. Yoksa ikimiz de böyle kalacaktık. Bir tane robot vardı.
Bir şeyler oluyor.
Kanka robot zırhı yapıştı. Hı.
Kanka çıkmıyor. Çıkarmaya çalışıyorum, çıkmıyor.
Elimde sopa var. Kanka sakin ol. <laughs>
Kanka bana bir şeyler oluyor. Kötü bir his yapıyorum. Kanka hayır. Hayır. Sen kimsin? Neredesin? Çık benim evimden.
Beni kovalasana.
Neredesin?
Başladı. Gel buraya. Pff, çalışıyor.
Hayır.
Normale döneceksin.
Hayır.
Kanka. Kanka robot zırhı da gitti. Kanka sana sonra anlatırım. Gel eve gidiyoruz.
Kanka o böyle.
Makinesi ne?
Kanka bak oynama. Hepimize çok kötü işler açabilirsin.
Kanka bu tuş ne işe yarıyor? Hayır.
Basma. Ah. Ee, la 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 la. Luli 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 luli. Bu tuş ne işe? Ee, gel buraya. Ne yaptın ya? Kankam baktı. Oo. Ne yapıyorsun ya? İyi ki beyler makinesi kurmuşum. Kanka normale döndüm, merak etme.
Ne kankası? Git buradan. Gerçek olduğunu biliyorum.
Ve ya kanka kanka saldırmayacaktın. Kanka kaçma insanım. Kanka bak bir daha benim evime girmiyoruz. Çok kötü şeyler oluyor. Gel senin evine ya. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Her zamanki gibi görüşmeyi unutmayın. Bay bay.